Var. Yusuf da videoya başladı. Merhaba arkadaşlar. Yusuf da yanımda.
Arkadaşlar ben de buradayım. Şu an benim.
Yerini değiştir o zaman.
Ben de video açıyorum. Aynen Nisan ablamda kalmış.
Ay şu sesi arkadaşlar.
Tavuk.
Evde tavuk besliyoruz. Tavanlar niye böyle?
En son biz ev kurması yapmıştık ya.
Arkadaşlar biz bu arada kardeşimle beraber bir modda sürekli kasıyoruz. Gördüğünüz gibi normal hayatta kalmalıyız. Obsidyenler falan game mode diyorsanız çok yanılıyorsunuz.
Gerçekten kendimiz kastık.
Hala canavarlar çıkma.
Nisan'ı yanlış söyledim ya.
Hayır.
Ablalarımı karıştırdım. Ablalarımı karıştırdım.
Tamam.
Layla abla. Burada hangisi ad değiştiriyordu?
Efendim.
Bu profil mi?
Ne? Profil, evet, profile giriyorsun. Nisa bak yukarıda isim. En son Nisa oynadı da.
Siliyorum. Arkadaşlar Nisa ablam da aynı anda video çekiyor şu an. Daha doğrusu Layla ablam. Niye hepsinin adını karıştırıyorum ya ben?
Neyse. Devam edelim.
Hayda. Neyse Yusuf yapalım. Allah aşkına ne oluyor?
Hadi.
Tamam sen birazcık oyna.
Tamam, şu yumurtayı şuraya atacağım.
Benimki galiba birazcık sürecek çünkü. Nisa. Çarp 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 çarpı. Hepsini.
Kömürü şuraya atacağım.
Su. Arkadaşlar ikimize de like atıp abone olmayı unutmayın. Onunki de Gacha Layla. Gacha Hal Layla. Adını büyük harflerle Yusuf yaptım.
Aa, koş.
Arkadaşlar benim de çok zengin olduğum bir modum var.
Arkadaşlar biz burada küçük bir köy kurmaya çalışıyoruz. Burayı daha büyüteceğim. Dropper olacak. Birkaç şey falan da koyacağım.
Nisa ama Layla abla sen niye burada yoksun?
Bir çık yeniden gir bakayım.
Oyundan mı?
Şimdi gir.
Aynen. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim.
Hop. Normalde böyle değil tabii ki de. Aşağıya bakarak döneceğiz. Slime'ları da çok zor bulmuştuk. Şurası benim evim. Burası atlama rampası.
Hemen bayağı bir slime kesmemiz gerekliydi.
Ve kestik de.
Ama slime bulmak o kadar kolay olmuyor düz mod değilse ya.
Çatıyı da tam bitiremedik.
Aynen. Ben Minecraft'tan çıktım yine girdim.
Tamam.
Arkadaşlar mobizenimi de göstermiştim en son.
Arkadaşlar ben de mobizenimi düzelttim. Gördüğünüz gibi gachalarla profilim.
Arkadaşlar en son haberler diye bir video çekmiştim. O videodan sonraki o videoda söylediklerimi inşallah hatırlıyorsunuzdur. O Enes beni koru bire miydi? Aynen bire 100 like gelirse Tabii ki bir canlı yayın gelecekti. İnşallah kimse unutmamıştır ya. Sen niye çıkmıyorsun?
Nerede?
Arkadaşlardan.
He, arkadaşlar biz bir G yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar ben de durdurayım. Arkadaşlar geldim. Birazcık uzun sürdü yapmamız. Gerçekten 5. kez girdim Minecraft'a bu sefer.
Evet arkadaşlar. Ne demişler? 432. şans.
Öyle bir şey dememişler ki. İnsan da durdur bize nasıl pancar tohumu bize kalsın tarladaki şeylerse. Yani köyün yetkisi yine bana gelirse.
Yaptım ben onu.
Layla, Nisan abla. Yani.
Arkadaşlar kısacası şu anda ben Nisanur gelecek birazdan. Birazcık sessiz olabilir. Pek çıkmayı istemiyor bu kanalda.
Aynen.
O sırada Yusuf konuşsun. Geldi. Ben bir tuvalete gidiyorum da.
Arkadaşlar Layla ablam daha videoyu başlatmış mı? Başlatmış Layla ablam. Ben niye başka bir yerdeyim? En son kendi macerama atılmıştım. Peki envanterim niye boş? Evet, envanterim boş. Niye benim telefonu gösteriyor? Arkadaşlar gördüğünüz üzere envanterim boş tamamen. Niye pantolonumu gösteriyorsun? Allah aşkına. Al, al. Envanterim niye boş benim? Ölmedim de hiç. Dur dur. Ben artık oynamaya başlayayım da niye vuruyorsun? Abi şu an aşırı karmaşık şeyler oluyor. Envanterimdeki eşyalarım yok. Hayda. Bir gizli sandığıma falan da bakayım. Yok. Ölmedim hiç. Ölsem bile zaten evimde doğardım.
Canavarlar arasında mı ki hiç? Çünkü benim bir sürü güzel şeyim vardı envanter. Arkadaşlar Layla geliyor.
Merhaba arkadaşlar, geri geldim.
Abi sunucu bağlantısı kesildi.
Niye kesildi ya? Ne oluyor?
Çöktü şu an benim şey.
Ben tuvaletteyken siz ne yaptınız? Aa, ağaçlarım büyümüş. Bu zaten vardı. Oh, oh, hayır, hayır. Gitmek istemiyorum. Salıncağımız kesinlikle gerçek.
Allah aşkına şu anda ne oluyor?
İkisi de büyümüş. Bunlar da büyür yakında.
Abi ben Brawl Stars'a mı geçeyim arkadaşlar?
O da mı büyüdü? Hayır ya, bize gel.
Nisa ama zaten olsan geleceğim.
Nisanur sen de bir sus.
Arkadaşlar Yusuf niye girmiyorsun ki dedi de.
Arkadaşlar burada bir trambolin.
Ben de ona dedim.
Arkadaşlar arkadan ses gelirse üzgünüm.
Girmiyor Allah aşkına.
Bu video birazcık sıkıcı olacak.
Ben de.
Ne yapsam?
Ben direkt Brawl Stars'a mı geçsem?
Envanterimi düzenleyeceğim. Burası yiyecekler. Evet tamam, patatoları buraya koyalım.
Ya hak. Girdim.
Evet, pancar tohumu bir tane var.
Bekledim. Hop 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 hop. Hop hop. Bekliyorum şu anda biraz daha arkadaşlar. Olursa ben söylerim. Olmazsa da artık ben Brawl Stars'a geçerim. Arkadaşlar geri geldim. Olmadı, ben de Brawl Stars'a geçmeye karar verdim biraz. Yani tek başıma Brawl Stars sıkıcı oluyor. İnşallah Tomar 753 oyundadır. Neyse arkadaşlar, arkaya bakmayın lütfen. Lütfen.
Arkadaşlar ben devam ediyorum. Sıkıcı işleri falan yapıyorum. Video çok sıkıcı oldu. Atmasam mı?
Arkadaşlar giremiyorum. Onun için ben de başka bir oyuna girdim.
Ne haber koyunlar?
Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar.
Ne? Ah!
Videomun kalanı da bu şekilde olacak.
Evet, Yusuf oyundan bezmiş bu durumda.
Zaten olursa olursa 15 dakika. Ben oyundan bezmedim. Telefon bezdirdi.
Evet, şu tohumu buraya koyalım.
Kerem en son ne yapıyormuş Allah aşkına ya.
Koyun, koyun. Gel koyun, koyun, koyun.
Pro Oyuncu 2.
Koyun.
Hemen Tomar'a bir bakalım, bizim Tomar mı?
Koyun. Za.
Aynen vallahi bizim Tomar. Neyse Kerem'i davet edelim.
Hiçbir şey çıkmadı.
Seni davet edelim. Diğer taraftan da bize.
Arkadaşlar kuzenlerimiz olan Ejder King'e abone olmayı, like atmayı unutmamayın.
Kesin bu yine Spike oynuyor. Arkadaşlar zaten bizi illa atacaksınız.
Atmak istiyorsunuz.
Arkadaşlar size iki seçenek sunuyorum. Atacaksınız ya da atacaksınız. Nasıl seçenekler ama? Kesinlikle çok adaletli ve iyi seçenekler. Değil mi? Arkadaşlar ben şu anda Kerem'i diyorum. Ölmek üzere. Altı yüklük bul tarafından 3 yüklük bul olarak.
Herkes doydu mu? İlk defa herkesin doyduğunu görüyorum.
İlk defa ben çok gördüm. Koyunlarda da gördüm ben.
Ve
At kafası. At kafası koyunlarında.
niye bana at kafası dedin? Şimdi ben at kafalı mıyım?
Olayım bu.
Keşke yanıma gelmezler.
Evet, Kerem beni kabul etti.
Hop. Arkadaşlar bir dakika. Video çok sıkıcı gidiyor Yusuf. Yusuf. Çok kolaydayız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, benim adım Aygır.
Kerem de oyundan çıktı. Geri geliyor.
Ha, şunları beslemek için almıştık. Şimdi rengi az olanlar siyah. Siyahımız iki tane var. Mavi de iki tane var. Kırmızı da iki tane var. Ama kahverengi az. Beyazımız iki tane. Siyah mavi ile birleştireceğim. Kahverengi çıktı.
Niye ben bu mobile'ın yerine böyle bırakmışım?
Evet.
Bana Bibi önerdi abi. Bibi olalım.
Ay arkadaşlar yanlış geldi. Benim gizli sandığımdır kendisi.
Arkadaşlar ben de yerini az çok tahmin edebiliyorum. Bu sıralar biraz.
Arkadaşlar ya bulamıyor.
En azından düşündüğüm yer mi diye bir deneyeceğim yeri.
Yanlış. Düşündüğüm yer değil. Düşündüğüm yer sen nereden biliyorsun diyorsun.
<laughs> Hem de nasıl.
Ay zaten
Naime teyze. Naime teyze öldürme Naime teyze.
şimdi Naime teyze diyor. Ay bayılacağım.
Öldüm. Şu anda Kerem'in yaşaması lazım. Yoksa yanılacağız karam.
Ne öğretim kazmamız da var arkadaşlar.
At kafası. Yani nedir? <laughs> Nedir işte arkadaşlar. En son savaş alanı yapacaktık. Sonra envanteri kuruyu açtık.
Aslında sen cidden nasıl öldün? Envanteri korun mu vardı?
Ya öylece tahmin işte.
Hop hop fake.
Bu efsanevi mi olayım, bu efsanevi mi? İki tane efsanevim var.
Efsanevi.
Ama bir Kerem'in hesabı. Gerçek hesabımda sadece bir değerli search'üm var. Tamam be kanka.
Ne olur bağlanmış o, şu bağlanmadı ama.
Hı.
Bu işte arkadaşlar zor. Çok zor.
Tamam.
Ne olur bağlanmış olun bakın.
Savaş topu.
Tamam. Şimdi deneyelim bir.
Ben misafir evine yaptım onu.
Neyse. Bir.
Abi takımımız süper.
Yes koymuyor mu?
Gizemli, efsanevi, efsanevi.
Bir tane tahta bağlı alalım.
Spike Crow, Mortis. Süper bir takım. Savaş topunda özellikle de.
Bir tane, iki tane tahta artı iki tane but diyorsunuz. Süper olmaz arkadaşlar. Ama özel but. Burada ağlayıcı tavukların zümrütleri.
Arkadaşlar leşim oldu.
Bu değil, bu da değil.
İlk leşimi aldım. Çok mutluyum.
Bu da. Hem eksiğim de oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sen de oynuyorum şu an.
Mesela bir yaptık.
Kerem birazdan da Crow oynarım.
Olacak mı?
Kerem bak birazdan ben ultimi basacağım. Çok bekleyin.
Diğerini de bir harlayalım. Bakalım olacak mı? Aa, bakın iki tane gelmiş bile.
Önce bir Kerem var.
Bunda 26 tane var.
Pat!
Bunda 36. Bunda 25. Bunda 35.
Sen İngilizce uyku mu?
Evet oluyor.
Ana Frankie inşallah ultisini kullansaydır.
Bir aşamalar geçelim. Oldu galiba.
Ben o devreyi yaptım. Yanındaki blokları kırman gerekiyor, sonra koyabiliyorsun ama.
Diyor.
Evet ben öyle yaptım.
Ben sonradan yaptım.
Sörsten Cici kırı.
Arkadaşlar o zaman bu video çok sıkıcı oldu.
Arkadaşlar ben videoda olduğumu unuttum. Allah aşkına bir insan videoda olduğunu unutmamalı bence.
O zaman arkadaşlar hepinize hoşçakalın. Bye bye.
Nani. <laughs> Nani. Arkadaşlar.
Hayır, tavukçuk kaçtı. Gıdak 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 gıdak.
Frankie.
Gıdak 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 gıdak.
Gol attı.
Bak burası senin evin. Yemeğin de var. Gıdak. Jat. Za. Bu da yemek.
Kanka biz seni kestik.
Oyundan çıkma zamanı. Çık ve Gacha Life videosu yükle.
Ya bu arada o videoyu da atarsın.
Tamam, bunu atacağım, bunu sileceğim. Çöp sil.
Alan bir boşaldı.
Hayır.
Kardeşimle video yazacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar neyse ben videoda olduğumu unutuyorum ya. Mortis öldü. Şu an hepimiz ölüyoruz.
Kardeşimle video.
Kerem geldi. Arkadaşlar ben de ablamla video derim o zaman.
Yine daha biraz tamam.
Attım topu.
Oldu.
Buldum seni ruhun duymaz.
Şuradan bir spin yapalım.
Benim ay kızım sultanım.
Yok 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 yok. Böyle
Kanka at topu, at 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 at, gol. Arkadaşlar gol.
Havanlar niye böyle?
Neyse ama şu an videoyu tekrar ediyor.
Arkadaşlar biz bu arada kardeşimle beraber bir modda sürekli kasıyoruz. Gördüğünüz gibi normal hayatta kalmalıyız.
Arkadaşlar video bitti yazayım. Şöyle bir.
Obsidyenler falan game diyorsanız çok yorumluyorsunuz.
Video başladı demedim. O bitti.
Kardeşimle beraber
Video bitti. Tamam, videoyu bitirelim o zaman. Ben kuzenlerime gireceğim, görüşürüz. Videoyu bitireyim.